M P U'da en sık yapılan hatalar, şunu dersen kaybedersin. İyi niyetli söylenip başını yakan cümleler gibi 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 hazırladığım altıncı videoya hoş geldin. Yani bu videolar kaybetmemen için değerli. Her zamanki gibi takipte kal, kaydet, paylaş, devamları gelecek. altıncı video, altıncı hata. Artık dikkatliyim. M P U'da çok duyup da inanmakta zorlandığımız artık çok dikkatliyim cümlesi. Ama bu cümle tek başına hiçbir şey ifade etmez. Dikkatli olmaya niyet etmek yetmez. Mesele niyet değil, yiyen <laughs> diyeceğim, yanlış anlama. Böyle konuşunca <laughs> birden aklıma Ramiz dayı geldi. Yani asıl mesele davranışın. Neyse dedikten sonra da merhuma da Allah'tan rahmet dileyelim. Mesele niyet etmek değil, davranışın dedik ya. Peki ne değiştirdin? Hangi alışkanlıklarını bıraktın? Daha önce neyi fark etmedin? Bunları açıklamazsan sadece laf etmiş olursun. M P U'da önemli olan değişimin neden ve nasıl gerçekleştiğini gösterebilmektir. İyi niyet yetmez. Gerçek değişimini anlatmalısın. Unutma, hayat bir yolculuk, dikkatli ve bilinçli sürüyoruz.